Harika.
İncecik kabukları bak.
Evet. Şuraya bak, hiç çatlamamış.
Al, altını da göster.
Bak şuraya bak, şu ekmeğin güzel
Bak.
Ben yaptım.
maşallah <laughs> maşallah.
Or, ortası geldi ama yanmamış ya.
Evladımın ellerine sağlık ya Rabbim Allah.
Şimdi kesiyoruz, içine bakalım.
O kadar kesmeyi ki.
Bak bak bak, birisi
Ortadan bölecek.
Dur.
kenarını kapıyor hemen.
Evet bak. Dur apucum, reklamını yapalım. Yağlı apucum, seni çekiyorum. <laughs> Evet şöyle
Kıymetli
Ortadan böl or.
bak.
damatmış.
Evet.
Ortadan yarıya böl, ondan sonra bile dilim dilim.
Heh. Şöyle.
Ortadan mı yarıya bölüyoruz?
Yersin.
Yok şimdi kes sen.
Nasıl?
Kes, kes bakalım, kes sen.
Öyle ya.
Bildiğin gibi kesin bakalım yağlı.
Kafanı göre takılırsın.
Herkes yağlayacak ya.
Öyle uğraşma ne olacak uzun.
Heh. Oh apucum. Şimdi ona bir de güzel poy serpilecek. Evet. Anne senin poyun nerede?
Dolapta.
Bulamadık. Hangi dolapta?
Be, buzdolabında, dibine şeyde.
Aa, göremedik.
Anne iki dilim yeter, kopartalım.
Kes.
Tamam Neşkocuğum, tamam.
İsterseniz kırın.
Oh tamam.
Kıralım evet anneanne.
Kır bak kızım.
E yağlayacaksın ya, nasıl
Evet.
Sıcak
Kır
kıracaksın onu?
zaten.
ama yağlamayın.
Eh. Şimdi keseriz alacağım. Onlar çorba yiyenler öyle, tamam. Sen böyle bırak anneciğim.
Heh.
Burayı koy, onu ben halledeceğim şimdi.
Tamam.
Koy koy koy.
Bunu nereye koyalım ha?
Burayı koy. Heh. Ala yağla sen ekmeğini. Al bakalım. Herkes ekmeğini yağlasın mis gibi.
Kırın kırın yağlayın şey mi?
Evet ha. Hadi bakalım.
Heh.
Anneciğim çok acıktı artık.
Oh.
Bir de fasulye çorbası mis gibi. <laughs> Biz çay ekmek. Haydi.
Hmm.
He?
Ha buraya yok. Onun boymuş.
O, o.
Kutu
Hı hı.
Ehe.
Kutu olmuş. Evet.
Ne oldu anne?
Bunda çok güzelmiş.
Ee,
Keşke bir tane alaydım kendime.
hani bakayım. Hmm. Mis net.
Anne, buğuleme kessene.
He. Tamam keseyim.